Herkese yeniden merhaba. Bu videoda hücre ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda hem hücre ünitesine bir başlangıç yapmıştık. Aynı zamanda prokaryot ve ökaryot hücre tiplerinden bahsetmiştim. Bu prokaryot ve ökaryotun ayrıntısını aslında bakteriler konusuna geldiğimde çok daha iyi anlayacaksınız. Burada genel olarak bir önceki videoda anlattığım o tablodaki şu var mı bu var mı şeklinde bilseniz yeterli olacak. Şimdi bu videoda hücrenin kısımlarına başlıyoruz ve ilk olarak hücre zarını size anlatacağım. Şimdi ökaryot bir hücreye baktığımız zaman temel anlamda 3 ana kısımdan oluştuğunu görüyorum. Bunlar hücre zarı, sitoplazma ve çekirdektir. Şimdi ilk olarak hücre zarıyla başlayalım. Şimdi hücre zarı dediğimiz şey hücreyi dış ortamdan ayıran dinamik yapıya verdiğimiz isim. Şimdi bunun hem görevleri hem de özellikleri var. Birazcık karşılaştıracağım. Yani şu özellik şu görevin yapılmasını sağlar gibi şeyleri de söyleyeceğim. Öncelikle hücre zarı dinamik bir yapıya sahip. Bazı yerlerde canlıdır der. Yani ben burada size dinamik diyorum ama bazı yerlerde canlıdır olarak geçecek. Bu ne anlama geliyor? Yani aradaki fark nedir? Şimdi canlıdır dendiğinde canlının ortak özelliğindeki o canlılık kıssaslarımız vardı. Bunları kastetmiyorum. Yani burada eğer canlıdır deniyorsa kastettiğimiz şey hani ölmüş bir yapı değildir. Yani şu masa gibi bir şey değil. O şekilde düşünmeyin. Yani bazı içindeki yapılar olan bu yapılar hareket edebilme özelliğinde olacak. Yani ölü, sepsert bir yapı olmayacak. İşte bu yüzden canlıdır denir. Ama birçok yerde de benim anlattığım gibi canlıdır kelimesi oradaki canlının ortak özellikleriyle karıştırıldığı için hani bunu tek başına bir hücre canlılığıyla düşünüldüğü için bu şekilde değil de benim yaptığım gibi dinamik kelimesi kullanıyor. Yani böyle sertleşmiş, ölü, kuru bir yapı değil. Bunu demek istiyorum. Esnektir. Zaten esnek olması dinamikliğinden geliyor. Çünkü yapısında bulunan moleküller ve yapısına böyle katı bir yapı kazandırmıyor. Kas katı olmuyor. Bu da ona hareket edebilmesi için böyle bir miktar esneklik payı kazandırmış oluyor. Bunun dışında seçici geçirgendir. Ne demek seçici geçirgen? Hücrenin içerisine bir madde girecekse ya da hücreden bir madde çıkacaksa bu maddelerin giriş çıkış yapma yöntemleri vardır. İşte bu yöntemler sayesinde hücre zarı içeri alacağı maddeyi ya da dışarı atacağı maddeyi seçer ve biz buna seçici geçirgenlik adını veriyoruz. Bu özellik sayesinde hücreler madde alışverişi yapabilirler. Madde alışverişi durduğu anda hücre kesin olarak ölecektir. O yüzden hücre zarının yapmış olduğu bu madde alışverişi hücre için çok önemli bir olay.
Akıcıdır. Şimdi akıcılık birazdan daha iyi anlayacağız ama yapısında bulunan bazı moleküllerin yer değiştirebildiğini göreceğim. Bu yer değiştirebilme yeteneği bizim için akıcılık olacak. Bir diğer özelliğimiz mozaiklik. Mozaik deyince aklınıza mozaik pasta getirin. Mozaik pasta şöyle bir pastadır. Bilmeyenlere hem de bir söylem olsun. Böyle bir kakaolu, çikolatalı bir harç hazırlanır. Bir işte pasta harcı gibi düşünelim, kek harcı gibi bir şey. Bunun içine bisküvi konur. Ama bu bisküviler konurken böyle bir düzgün dizilim olmaz. Bisküvi böyle saçma sapan kırarsın. Böyle çok paramparça da etmezsin ama aşırı büyük de tutmazsın ama bir düzeni olmadan saçma sapan kırar. Sonra harçla iyice karıştırır, bir şekil verirsin ve onu derin dondurucuda, işte buzdolabında dondurursun. Sonra donduktan sonra o pastadan bir dilim dilimlediğimiz zaman, böyle birkaç dilim dilimlediğimizde bir bakarsınız ki bazı dilimlerde çok bisküvi var, bazı dilimlerde az bisküvi var. Biz buna mozaiklik diyoruz. Yani içinde bulunan moleküllerin ne olduğu belli ama bu moleküller yapının her yerine eşit dağılım göstermiyor. Bu şekilde eşit bir dağılım göstermiyorsa, değişkenlik gösteriliyorsa, bir yerde çok bir yerde az gibi, buna mozaiklik adını veriyorum. İşte bunun yapısını oluşturan karbonhidrat, yağ ve proteinler de bu şekilde her yerde aynı görüntüyü gösterecek bir şekilde yerleşme yapmıyorlar. O yüzden hücre zarı mozaik bir yapıya sahip oluyor. Hücre zarının yapısında bulunan moleküllerde kas katı bir yapı oluşturmuyorlar. Bazı yerlerden deliklere sahipler. Bu deliklerde hücre zarına por oluşumuna yol açıyor. Bu porlar sayesinde de madde alışverişi sağlanmış oluyor. Ve yapısına da demin söyledim ama karbonhidrat, yağ ve protein molekülleri bulunuyor. Şimdi görevlerine bakalım. Hücreyi dış etkilerden koruyor çünkü her hücrenin dış kısmında bulunuyor. Hücreye bir şekil veriyor ama verdiği şekil çok net bir şekil değildir. Çünkü yapısı esnektir. Sert olmadığı için böyle karşı konulmaz, dimdik durabilecek bir şekle sahip değil. Hücrenin içeriğinin bir arada kalmasını sağlayacak çünkü en dışta bulunuyor, yani dışarıya doğru bulunduğu için bir arada tutacak. Şimdi demin zaten madde alışverişini söyledim. Şimdi geldim şu iki özelliğe. Bu önemli. Bu özellik sadece prokaryot hücreler için geçerlidir. Yani ökaryot bir hücre zarında böyle bir görev söz konusu değildir. Prokaryot hücre zarına baktığımız zaman fotosentez ve hücresel solunuma yardım ettiğini görüyoruz. Çünkü prokaryotlarda fotosentez ve hücresel solunumu gerçekleştirecek olan organel bulunmuyor. Bu organel bulunmadığı için de hücre bunu yapabilmek için hücre zarından yardım alıyor. Yani fotosentez ve hücresel solunum olaylarının gerçekleşebilmesi için bir zara ihtiyaç vardır.
Normalde bu iki olayı gerçekleştirecek organellerin kendi içerisinde bir zar bulunur. Ama bu organel prokaryotlarda olmadığı için zarı kim olacak? Buradaki zar hücre zarı olmuş oluyor. Bu da sadece bitki hücreleri için geçerli olan bir özellik. Bitki hücrelerinin dış kısmında birazdan da öğreneceğiz, selüloz yapısından oluşmuş bir hücre çeperi bulunuyor. İşte bu hücre çeperinin yapısında bulunan selülozun üretimini hücre zarı gerçekleştiriyor. Hücre zarında bulunan özel enzimler selüloz üretiyorlar. Ürettikleri selülozu dışarı doğru dağıtıyorlar. Hücre iskelet elemanları da bunlara bir yapı kazandırıyor, onlara bir şekil veriyor. Böylelikle bitki hücre zarlarının hücre çeperleri de oluşmuş oluyor. Şimdi gelelim akıcı mozaik zar modeline. Şimdi Singer ve Nicholson dediğimiz iki bilim insanı var. Bu iki bilim insanı acaba bu hücre zarının yapısı nasıldır diye bir çalışma yapıyorlar. Çünkü onlardan önce aslında birçok kişi bu çalışmayı yapıyor. Ama çalışmalarında yaptıkları model geçerli olamıyor. Hem yanlış hem de zaten tam olarak kanıtlayamadıkları için, çünkü yanlış olduğundan kanıtlayamıyorlar. Kanıtlayamadıkları için de zaten bir işe yaramıyor yapılanlar. Ama tabii ki doğrusu bulunana kadar bir süre o şekilde olduğu yanlış olan eski modeller tabii ki kullanılmış. Şimdi geldim Singer ve Nicholson'a. Bu iki bilim insanı çalışma yapıyor. Bu çalışmaları sonucunda hücre zarının akıcı ve mozaik bir yapıya sahip olduğunu ortaya koyuyor. Ve yaptığı çalışmalarla bunu da kanıtlayınca günümüzdeki bu hücre zarının şeklini biz akıcı mozaik zar modeli olarak isimlendiriyoruz. Şimdi burada şuraya yazarak anlatmak istiyorum size. Şimdi burada hücre zarının yapısında 3 temel molekül bulunacak. Ne bunlar? Lipidler, proteinler ve karbonhidratlar. Bunlar nasıl bulunacaklar? Bu görüntüye tekrar geleceğim zaten. Hücre zarının yapısında bulunan lipidler temel anlamda fosfolipid molekülleridir. Bu fosfolipidler kuyruk kısımları birbirine bakacak şekilde şöyle çift sıralı olarak diziliyorlar. Şimdi diyorsunuz ki ne çiziyor acaba? Şöyle düşünelim. Şu bir hücre olsun. Şurası zar. Burayı aldığım ve yakınlaştırdığım zaman orada çizgi olarak gördüğünüz yapı aslında çizgi değil. Aslında böyle bir görüntüye sahip. Bu şekilde fosfolipidler kuyruk kısımları içeride, baş kısımları dışarıda kalacak şekilde diziliyorlar. Kuyruk kısımlarının oluşturduğu gliserol yapılarının olduğu o kısımlar hücrenin sitoplazması ile hücrenin dış kısmına temas edecek durumdadır. Hücrenin sitoplazmasında su var, hücrenin dış kısmında gene su var. Yani bu bölgeler suyla temas edebiliyor. O zaman bu bölgeler hidrofilik Filik özellik gösteriyor. Ama iç tarafta bulunan kuyruk kısımları, yani yağ asitlerinin olduğu kısım suyla kesinlikle temas etmiyor ve zaten etmek de istemiyor. Çünkü bu bölgelerde hidrofobik özellik göstermiş oluyor. O zaman fosfolipitler ne yapıyorlar? Çift sıralı olarak diziliyorlar. 1. Hücreye hidrofobik ve hidrofilik özellik kazandırıyorlar. İkincisi de şu. Demin akıcılıktan bahsetmiştim. Akıcılık ne demiştim? Hücre zarının yapısında bulunan bazı moleküller yer değiştirebilme yeteneğindedir. İşte bu yer değiştirme hücre zarına akıcılık özelliği kazandırır demiştik. İşte bu fosfolipitlerin yer değiştirme yeteneği var. Yani şu fosfolipit 5 dakika sonra işte şuraya geçebilir ya da şurası karşıya geçebilir gibi. Bu şekilde fosfolipitlerin yer değiştirme yetenekleri hücre zarına esneklik kazandırıyor ve buna akıcılık adını veriyoruz. Akıcılık çok az olursa o zaman zar çok sertleşiyor ve esneyemediği için en küçük bir darbede parçalanıyor. Akıcılık çok az olduğunda hücre zarı çok sertleşiyor ve esneyemediğinden en küçük darbede parçalanıyor. Akıcılık çok fazla olduğunda ise buradaki bu yapılar sürekli bir hareket halinde olduğu için moleküller bir arada kalamıyor ve bu durumda da en küçük bir şeyde yine dağılıyor. O zaman akıcılığın çok olması da kötüdür, az olması da kötüdür. Bunun bir kararında olması gerekiyor. O kararlılığı da kim oluşturacak? Kolesterol oluşturulacak. Yani hayvan hücre zarlarında fosfolipitlerin bazılarının arasında kolesterol molekülü bulunacak. Bu kolesterol molekülü yakın çevresinde bulunan fosfolipitlerin hareketlerini sınırlıyor ve bu sayede de akıcılığı kontrol altına alıyor. Eğer ki kolesterol çok fazla olursa akıcılık çok çok azalır ve çok sertleşir zar. Kolesterol çok az olursa da akıcılık çok artacağı için hemen zar dağılır. O zaman kolesterol miktarı bu şekilde akıcılığı kontrol altında tutuluyor. Ama şunu unutmuyorum. Kolesterol sadece hayvan hücre zarlarında bulunacak. Bitkilerin hücre zarında kolesterol bulunmayacak. Şimdi gelelim proteinlere. Proteinler fosfolipitlerin aralarına yerleşmiş durumdadır. Bazıları şu şekilde boydan boya, devam ettiriyorum şunları. Bazıları ise şöyle yarım gömülü halde bulunur. Ama böyle bu şekilde büyük büyük bazı yerlere yerleşmiş durumda. Şu boydan boya olanlar taşıma proteini, ya da kanal proteini adını alır. Eğer taşıma sırasında taşımaya müdahale edip şekil değiştirebiliyorsa taşıma proteini dersin. Ama taşımaya müdahale etmeyip şekil değişikliğine uğramadan sadece bir delik oluşturuyorsa o zaman da kanal proteini dersiniz. Önemli mi? Bence hayır. Taşımada deyin, kanalda deseniz şu an bizim için aynı kapıya çıkacaktır ki çoğunlukla kitaplarda taşıma proteini kelimesini kullanacağım. Bir de gömülü, yarı gömülü olanlar var. Yarı gömülü olanlar ise sinyal molekülü olarak karbonhidratlarla birleşerek oluşacaklar. Şimdi zaten birazdan ondan bahsedeceğim. Şimdi proteinlere geldiğimde ne oldu bunlar? Taşıma proteini olarak görev yapacaklar. Bir de şu var. Zarda en fazla bulunan molekül proteindir. Yani şimdi böyle bir baktığınız zaman sanki fosfolipid daha çokmuş gibi duruyor. Çünkü ben öyle çizdim. Ama proteinler büyük moleküller oldukları için zarın büyük bir oranını kaplıyorlar. Zaten temel anlamda da kuralımız değişmiyor. Proteinler zaten vücudumda da yapıya katılan, yani en fazla katılan organik maddelerdir. Şimdi geldim karbonhidratlara. Karbonhidratlar tek başına bulunamıyorlar. Ya lipidlerle bağlantı kuruyorlar ya da proteinlerle bağlantı kuruyorlar. Eğer ki bir karbonhidrat molekülü lipid ile bağlantı kuruyorsa biz bu lipitlere glikolipid adını vereceğiz. Eğer ki bu birinci durumumuz. Eğer ki bir karbonhidrat molekülü proteinle bağlantı kuruyorsa buna da glikoprotein adını vereceğim. Nasıl olacak bu? Şu şekilde bir fosfolipite ya da şu şekilde bir proteine bağlanacak. Şu yapı o zaman benim için glikolipid olacaktır. Şu ise glikoprotein olacaktır. Şimdi diyecek size soru. Glikolipid ve glikoprotein ne işe yarar? Bir kere antijen olarak görev yapar. Antijen nedir? Bir hücrenin TC kimlik numarasıdır. O şekilde düşüneceğim. Mesela benim adım Selin. Şimdi Türkiye'de bir sürü Selin var. Selin denildiğinde hiç kimse için bir anlam ifade etmiyorum. Türkiye'de bir sürü, hatta dünyada bir sürü Selin vardır.
Dolayısıyla Selin dendiğinde devlet için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama TC kimlik numaramı söylediğim anda benim kim olduğum belli oluyor. İşte antijen de bu. Hücrelerin TC kimlik numarası. Hücreler birbirlerini antijenlerle tanır. Dost mudur, düşman mıdır, nedir, necidir buradan anlarlar. O yüzden hücrelerin TC kimlik numaraları kimmiş? Glikoproteinler ve glikolipidler. Bunun dışında bir diğer görevi reseptör gibi çalışır. Yani ne yapacak? Dışarıdan gelen sinyal moleküllerini tanıyacak. Şimdi dışarıdan derken hani dışarıdan demiyorum. Hücrenin dışından gelenleri kastediyorum. O hücrenin dışından gelen bir sinyal. Ne olabilir bu sinyal molekülü? Mesela hormon, mesela özel kimyasal moleküller olabilir, özel sinyaller olabilir. Bunları tanıyacak ve hücrenin eğer o sinyale, o hormona cevap vermesi gerekiyorsa o hormonu algılayacak ve ben buna cevap vermiş olacağım böylelikle. Yani bu şekilde dışarıdan gelen sinyal molekülünü tanır. Gerekiyorsa ona cevap oluşturulabilmesi için içeriye haber yollar. Glikolipid ve glikoproteinler için önemli olan şudur. Her zaman hücrenin dış kısmına bakarlar. Neden? Şimdi şuraya hücrenin dışı demiştim. Bakın bilerek de zaten dışarı tarafa çizdim. Yani sitoplazmanın iç yüzeyine bakan şu kısma şuraya çizmedim. Çünkü bunun görevi hep dışarıdan geleni algılamak olacak. Bu yüzden dışarıdan geleni algılamak ya da kendini dışarıya tanıtmak hep dışarıyla alakalı görevleri olduğu için bu yapılar her zaman dışarıda olacak. Çok önemli olduğunu düşünmüyorum ama ben bazı sorularda karşılaşıyorum. Bu yüzden bahsedeceğim. Glikolipid ve glikoprotein moleküllerinin beraberce oluşturduğu şu dış kısımdaki bu karbonhidrat uzantılarıyla oluşan o dış bölüme, yani glikolipid ve glikoproteinlerin beraberce oluşturduğu yapıya glikokaliks adını veriyoruz. Yani sorularda mesela der ki glikolipid ve glikoproteinler için hangisi doğrudur demek yerine glikokaliks için hangisi doğrudur der. O zaman aynı şey olduğunu anlamanız gerekiyor. Şimdi şu şekle geldiğimiz zaman Singer ve Nicholson'ın bahsetmiş olduğu Akıcı ve mozaiklikten bir bahsedelim. Akıcılık nereden geldi? Fosfolipidlerin yer değiştirmesi. Yani Singer ve Nicolson fosfolipidler yer değiştirdiği için o hareketlilik özelliğini algılayıp akıcılık kelimesini burada kullanıyorlar. Mozaiklik ise şuraya bir baktığınız zaman evet karbonhidrat, yağ ve proteinlerden oluşuyor. Ama bunlar dağınık haldeler. Üstelik bir de sürekli yer değiştiriyorlar. O yüzden de görüntüye baktığımda bir mozaiklik görüntüsünü de görüyorum. Bu yüzden Singer ve Nicolson bu modele akıcı mozaik zar modeli adını veriyor. Şimdi geldim hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılara. İlk olarak kamçıyla başlayalım. Şurada da görüyoruz. Bir hücrenin dışa doğru uzatmış olduğu uzun uzantıya verdiğimiz isimdir. Her hücrede bulunmak zorunda tabii ki değil ama bulunduğu hücrelerde de belirli sayılarda bulunur. Burada önemli olan uzun ve az sayıda olması. Ne işe yarayacak? Suda yaşayan bu hücreler zaten sıvı, yani bir sıvı ortamında bulunmak durumundalar. Kamçılarını kullanarak hareket edebilecek. Peki insanlarda kamçı var mıdır? Dişilerde yani kadınlarda kamçılı bir hücre bulunmaz. Ama erkeklerde üretilen sperm hücresi kamçılı bir hücredir. O zaman erkeklerde, insanların erkeklerinde kamçılı bir hücre varken kadınlarda yoktur. Geldim sillere. Sil, bu önemli. Sadece ökaryotlarda bulunur. Prokaryotlarda da görüntü olarak ona benzeyeni var ama sil demiyoruz. Ökaryotlarda kamçının daha kısası olan ama daha çok sayıda bulunan çıkıntılar olacak. Bu da aynı kamçı gibi hareket etme sağlayacak. Ama bunun dışında bir de sirküle etmeden de görevli olacak. Yani hücre bir yerde duracak, sillerini minik minik oynatacaklar ve bu sayede etrafındaki su tabakasının sirkülasyonunu sağlayacak. Bu da ona beslenme imkanı tanıyacak. İlk görev hareket, ikinci görev sirkülasyon, üçüncü görev ise bir yere tutunmasını sağlayacaktır. Sil prokaryotlarda bulunmaz. Prokaryotlarda da aynı sil gibi kısa ve çok sayıda uzantı bulunur. Yani hepsinde değil, bazılarında bulunur ama silden yapısı farklıdır onların. O yüzden sil kelimesini sadece ökaryotlar için kullanırız ki sili de şöyle paramesyumun dışında sanki halı püskülüymüş gibi şu şekilde görüyoruz. Geldim yalancı ayak. Yalancı ayaklar, bundan sonraki hücre zarından madde geçişleri konumuzda da burada bahsedeceğiz. Yalancı ayak, bazı hücrelere baktığımız zaman hücrelerin geçici sitoplazmik uzantılar oluşturduğunu görüyoruz.
Örneğin mesela şurada bir lob gibi böyle bir uzantı var. Aynı şekilde şurada lob gibi bir uzantı var. İşte bu uzantılara yalancı ayak adı veriliyor. Bu uzantılar ilerleyip birbirleriyle birleşerek bazı maddelerin hücrenin içine alınmasını sağlayabiliyor. Ve bu sayede de beslenmede görev alıyor. Hem ilerleterek hareket hem de bazı moleküllerin etrafını sardıkları için beslenme üzerine görev yapabiliyor. Pinositik cep ise bunun tam tersidir. Yani yalancı ayak ileri doğru oluşturulurken pinositik cepte hücrenin belirli bir bölgesine içeri doğru bir çökme meydana gelir. Örneğin hücre böyle dururken bir anda şuranın bir içe doğru çöktüğünü düşünelim. İşte o çökmenin sebebi şudur. Çünkü çöken bu yapının içinde sıvı bir madde vardır. Yani sıvı bir maddeyi içine alabilmek için üstünü kapatır. Ve bu şekilde o maddenin içeride kalmasını sağlar. Yani pinositik cep hareket değil de tamamen beslenme üzerine oluşturulmuş bir yapı olacak. Bir şeyleri söylemeyi unuttum. Sil insanlarda var mıdır? Sil insanlarda bulunur. Birçok organımızın yapısının dış yüzeyi silli olabiliyor. Örneğin soluk borumuzun iç dokusuna baktığımız zaman sillerden oluşuyor ve bu sillerin görevi de aldığımız nefes içindeki tozu, mikrobu tutup akciğere gitmesini engellemek oluyor. Yalancı ayak zaten bu geçici bir yapı. Sürekli o şekilde kalmıyor. Sürekli oluşturulup tekrar gidiyor. Oluşturulup tekrar gidiyor. Biz yalancı ayak oluşumunu insanlarda bağışıklık hücrelerinde oldukça görüyoruz. Çünkü bu kanımızda bulunan akyuvar adını verdiğimiz bu bağışıklık hücreleri ya da sadece akyuvarlar değil, vücudumuzun çeşitli bölgelerinde bulunan bazı bağışıklık hücreleri mikroorganizmaları bu şekilde yutuyorlar. Pinositik cep bağırsak ve böbrek hücrelerinde oldukça fazla görülüyor. Bağırsaklarda besin emilimi sırasında, böbreklerde ise idrar oluşumu sırasında pinositik cep yapılıyor. Şimdi geldim mikrovillus'a. Mikrovillus hareket için değil, tamamıyla beslenme ile alakalı oluşturulmuş bir yapıdır. Aslında yalancı ayağa benzer. Farkı şu: yalancı ayak geçicidir. Yani o an bir çıkıntı oluşturulur, çıkıntı sonradan ortadan kaybolur. Ama mikrovilluslar sürekli bir çıkıntılardır. Mikrovillus şu şekildedir. Yani hücrenin dış yüzeyi böyle dümdüz değil de şu şekilde girinti çıkıntılardan oluşuyor. Bunu özellikle bağırsak iç yüzeyinde görüyoruz. Bağırsağımızın iç yüzeyi bu şekilde kıvrımlıdır. Bu sayede bakın şu kadar düz bir çizginin sığabileceği aynı yere daha uzun bir çizgi sığdırılabiliyor. Yani amaç da bu zaten. Bağırsakların iç yüzeyinin genişletilmesini sağlamak, bu sayede de emilim yüzeyini arttırmak olacak.
Geldim mezozom. Mezozom prokaryotlarda bulunan bir yapıdır. Bunun dışında hiçbir canlıda bulunmaz. Prokaryotlarda hücresel solunum sırasında neye ihtiyaç vardı? Zara. Ama hücre zarı oldukça kısa bir zar. Yani hücre için kısa. Onun daha uzun olması gerekiyor ve işte bu yüzden hücre zarının bir kısmı içe doğru girintiler oluşturarak uzuyor ve oluşan bu yapıya da mezozom deniyor. Şöyle düşünelim. Şöyle içeriye doğru oluşmuş bir şey düşünelim. Şurasına biz mezozom diyoruz. Şimdi mezozomun varlığı çok nettir, kesindir ama göreviyle ilgili tartışmalar söz konusu. Hayır işte hücresel solunumla ilgili böyle bir görevi yoktur diyen bir kesim de var. Ama şu an çoğunluk bu şekilde olduğunu savunuyor. Şimdi geldim hücre çeperine ya da diğer ismiyle hücre duvarına. Bazı hücre çeşitlerinde hücre zarının dışında bir tabaka daha bulunur. Bu tabakaya hücre çeperi ya da hücre duvarı adını veriyoruz. Bu tabakanın özelliklerine bakacak olursak bir kere cansızdır. Hücre zarına dinamik bir yapı demiştik ama bu ölü sert bir yapı olacak. Sert ve cansız olduğu için tam geçirgenlik gösterecek. Yani içeriye girecek bir molekülün girip girmeyeceğini kontrol edemez ya da çıkacak bir molekülün çıkıp çıkmayacağını kontrol edemez. Hücre zarının por benzeri geçit adını verdiğimiz yapıları var. Bu geçitlerden eğer madde geçebilecek boyuttaysa içeri geçer. Geçemeyecek boyuttaysa geçemez. Tek kıssas bu oluyor. Yapısına baktığımızda ise temel anlamda karbonhidratlı bir yapı. Ama bu karbonhidratın çeşitleri ve işte karbonhidratın yanında olabilecek diğer moleküllerde hücrenin çeşidine göre değişiklik gösteriyor. Örneğin bitkilerde ve alglerde selüloz molekülünden oluşmuşken mantarlarda kitinden oluşuyor. Bakterilerde peptidoglikan, arkelerde ise yalancı peptidoglikandan oluşuyor. Önemli mi bunlar? Evet, önemli. Zaten ilerleyen konularımızda işte hücre çeperinin bitkilerde selüloz olduğu, mantarlarda kitin olduğu, bakterilerde peptidoglikan ve arkelerde yalancı peptidoglikan olduğunu ben defalarca söyleyeceğim. Şimdi görevlerinde şu var. Hücreyi korumak ve şekil vermek. Zaten bunlar sert olması nedeniyle çok kolaylıkla yaptığı görevler ve hücre zarıyla ortak görevleri. Ama geldim şuradaki üçüncü göreve. Hücre zarı çok esnek bir yapı. Yani o hücrenin içine su doldurursanız hücre bir süre sonra patlar. Bunu balonun çok şiştiğinde patlaması gibi düşünebilirsiniz. Ama eğer hücre çeperi varsa suyu fazla koysanız bile bir yerden sonra patlamaz. Tam tersi suyun girişine engel olur. Bunu şöyle düşünelim. Balonu aldım.
Direkt şişirmek yerine balonu bir kutunun içine koydum ve oradan şişiriyorum. Bir süre sonra ne olacak? Kutu sert olduğu için balonun daha fazla esnemesine engel olacak ve siz bu balonu daha fazla şişiremeyeceksiniz. İşte hücre çeperi de bunu yapıyor. Yani yapısında hücre çeperi bulunan hücrelerin içine bir yerden sonra su girmiyor. Çünkü daha fazla esneme gibi bir payı olmadığı için su girişine engel olmuş oluyor ve hücreler tam şişmiş bir hal kazanmış oluyor. Patlama olmadığı için de hücre hemolize uğramıyor. Zaten hemolizde su alarak patlama anlamına gelir. Kimlerde bulunmuyor? Bir kere hayvan hücrelerinde kesinlikle bulunmayacaktır. Bunun dışında ökaryot bazı hücrelerde de bulunmaz. Mesela amip, paramesyum, öglena bunlar kesinlikle hücre çeperine sahip değildir. Prokaryotlara baktığımızda ise hücre çeperi vardır ama istisnai olarak hücre çeperi bulunmayan prokaryotlar var. Mesela bakterilerden mikoplazma, arkelerde ise termoplazma hücrelerinde hiçbir şekilde hücre çeperi olmadığı keşfedilmiştir. Bir demin bahsetmiştim. Hücre çeperinin yapısında pora benzeyen geçitler bulunur. İşte hücre çeperi yapısında bulunan bu geçit bölgelerine, yani hücre arası geçit bölgelerine plazmodezma adı veriliyor. Bazen sorularda yanıltmak için işte der ki hayvan hücrelerinde plazmodezma bulunur mu gibi. Hani böyle sormuyor tabii ki ama işte plazmodezma acaba sadece bitkilerde mi bulunur yoksa hem bitki hem hayvanlarda mı bulunur gibi sorular gelebiliyor. Plazmodezma sadece bitkilerde bulunur. Çünkü plazmodezma çeperin geçit bölgeleridir. Hayvan hücrelerinde böyle bir çeper olmadığı için de plazmodezmaya sahip olmaları da mümkün değildir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Böylelikle hücre zarının özellik ve görevlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda hücre zarından madde geçişleri konusuna geçiyor olacağım. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.